Merhaba Borsa Pratik ailesi. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayız. Bu haftaki konumuz borsa spekülatörleri. Kimdir bu borsa spekülatörleri? Sizlere bir hikaye anlatmak istiyorum. Bir zamanlar köyün birine bir adam gelerek tanesi 10 dolardan maymun alacağını söyleyip insanlara bir ticaret fırsatı sunmuş. Köyde bol miktarda maymun olduğundan köylüler sevinçle ormana koşarak maymun toplamaya başlamışlar. Adam halktan binlerce maymunu 10 dolardan satın alınca ormanda maymun sesleri gitgide azalmış ve artık yakalamak neredeyse imkansız olmuş. Köylüler neredeyse maymunları yakalamaktan vazgeçecekken adam fiyatını yükselterek her birine tekrardan 20 dolar teklif etmiş. Bu teklifle tekrardan umutlanan köylüler heyecanla maymunları yakalamaya devam etmişler. Bir süre sonra adam fiyatı 25 dolara çıkarmış. Ancak artık ormanda maymun bulabilmek neredeyse imkansız hale gelmiş. Bunun üzerine adam maymun fiyatlarını 50 dolara çıkardığını ancak kendi işleri sebebiyle şehre gitmesi gerektiğini söylemiş. Bunun üzerine adam fiyatları 50 dolara çıkardığını ancak kendi işleri sebebiyle şehre gitmesi gerektiğini ve yardımcısının kendi işlerini devralacağını söylemiş. Adam şehirdeyken yardımcısı köylülere şöyle söylemiş. Hatırlarsanız büyük kafesteki maymunlar vardı değil mi? Ben size tamamını tane başına 35 dolardan satarım. Sonra gerçek adam geldiğinde onlara tanesi 50 dolardan satabilirsiniz. Bunu duyan köylüler tüm birikimlerini bir araya getirerek tüm maymunları satın almışlar. Ancak o günden sonra ne adamı ne de yardımcısını hiç kimse görmemiş. İşte borsa spekülatörlerinin de tam olarak yaptığı budur. Bir ekipleri vardır, ekibin görevi o hisseyi pazarlamaktır. Gözünüzün önünde o kadar büyük yükselişler yaşanır ki hayretler içerisinde kalırsınız. Siz almazsınız, fiyat yükselir. Siz almadıkça fiyat daha çok yükselir. En son ortamı öyle bir havaya büründürürler ki örneğin 3 TL'den almadığınız bir hisse senedini hiç düşmeyeceğine inandırıp sizlere 9 TL'den satabilirler. En tepeden mallanmış olursunuz. İşin kötü tarafı aldığınız hisse senedini aldığınız fiyattan asla satamazsınız. Bu sebeplerden dolayı sosyal medyada hisse önerisi veren tüm hesaplara dikkatlice bakmanız gerekmektedir. Sizlere ortalama bir spek yancısının profilini şöyle tarif edebilirim. Öncelikle herkesten, her şeyden çok sizleri düşünüyormuşçasına hareket ederler. Hacimsiz, adını bile duymadığınız, mali anlamda krizde olan hisse senetlerini pazarlamaya başlarlar. Sizlere pazarlanmaya başlayan hisse senetleri aslında çok çok öncesinden 1/3, 1/4, 1/5 fiyatlarında spekülatörler tarafından çoktan alınmıştır. Bu kişiler bu işleri yaparken maalesef dini ve milli duyguları da işin içine katarlar. Bu duyguları sömürmeyi severler çünkü karşısındaki kişilerin şöyle düşünmesini isterler. Bu adam dinine, vatanına düşkün birisi ve bizlere asla yanlış yapmaz. Spekülatörler hep uzun vade işlemlere yönlendirmeyi ister. Asla kısa vade işlem yapmazlar. Aslında uzun vade yatırımcı olmak sizler için çok çok önemli ve karlı bir süreçtir. Ancak az önce anlattığım maymun hikayesinden ders alırsanız borsa tarafında da ne spekülatör kalır ne de yancısı. Tanesini 35 dolara aldığınız maymunlarla baş başa kalırsınız. Bir daha gelecek diye uzaklara bakarsınız, bakarsınız da gelen giden asla olmaz. Sizler de tıpkı maymun hikayesinde olduğu gibi borsa tarafından, spekülatörler tarafından oyuna getirilmemek için bizleri takip etmeyi unutmayın. Çok daha iyi, bilgi dolu içeriklerle karşınızda olacağız. Herkese bol kazançlar.